Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle somacase.ru'da gördüğünüz gibi her gün çıta yükselterek bugünkü bakiyemiz 317 euro. Manyak bir bakiye ile bugün efsane bir kasa açılımı yapacağız ve şu skin dice'ı biraz daha çözmüş bulunmaktayım. Onunla da güzel katlayacağız. Bugün katlayacağız abi. Mükemmel bir kasa açılımı olacak. Şimdi ilk olarak çok küçük bir kasadan başlayıp neon açacağım. Tamam. Ya şöyle bundan değil de şundan bir 5-10 tane açayım. Bunun amacı 7 çıktı. Skin Dice'a gideceğim bunlarla. Hemen yapıştır abi burada. Şunların hepsini tek tek gömeceğim. Tamam. 2 katı 16. Aşağısı verirsen sonrasında çok temiz katlayacağız. Bak ilk hamleyi tamam battık. Sıkıntı yok. İlk hamleyi iyi verdikten sonra katlamanız olasılığı gerçekten çok yüksek. Şimdi o yüzden Covert'a gideceğim ve Covert'tan 5'li Covert açacağım. 43 euromuzu verdik ve 5'li Covert'ımızı açıyoruz. Bana bir güzel bir pahalı bir item verirsen ki sanırım güzel verdi. Kötü vermedi. Kayar mısın ki sen? Sanmıyorum ama. Aynen kaymazsın. 36 aldık. Tamam peki. Çok güzel. Ne oluyor lan? 43 Neon Rider yaptık. Tamam bunu da aldık. Net aldık hatta. Bunu yani batma ihtimalimiz yok bunda. Bir tane daha. Tamam çok güzel. M4A1S pardon lan M4A4 aldık. 63 yaptık bunu. Hemen bunu 1.5 yapıyorum. Ve yok lan 1.5 yapmıyorum pardon. 1.0 değil 1.1 yapıyorum. Ve bunu basıp Bismillah. Oh no. Tamam yes tamam bunu da aldık. Şu an Gut Knife'ımızı da aldık. Ve bunu satıyoruz. Ve gördüğünüz gibi katladık. 3. Aynen. Bir tane eldiven kasası patlatacağım. Açmak istiyordum bu kasadan kaç gündür ama bakiyemiz çok abartılı fazla olmadığı için açmıyordum. Ama şu an bakiyemiz abartılı fazla. Ya şu an eldivenlerle ilgili hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Neyin iyi bir eldiven, neyin kötü bir eldiven olduğunu bilmiyorum. Ne geldi? 88. Okey. Güzeldir. Bunu biz bir 1.2'den yüksek mi verirsin, alt mı verirsin? Alt verirsin ya. Kesin yüksek verecek bu arada. Aa tamam. 115 yaptık. 1.2'den çok riskli abi. Battırdı. Aha tamam. Çok temiz bu arada. Şimdi bunu da 1.1'i Abi korktum bir ya. 126'dan bahsediyoruz çünkü. Şunu sat. Ve bir tane Jason kasası falan patlatıyormuşuz şuradan tak diye. Yapıştır lan. Beyler şu an sitenin en pahalı kasasını açıyoruz. Dur. Ma. Sağa da kayabilirsin, durabilirsin. Çok istiyorsan sağa kayabilirsin yani de. Bu abi 230'larda bir şey olması lazım. Tamam. Biz ne verdik lan bu kasaya? 263. Şimdi beyler şöyle bir manyaklık yapmam var mı? Ne diyorsunuz şöyle bir manyaklığa? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yes be, tamam. 20 dolar. 20 dolardır. Yapıştır sat bunu abi. 320'ye geri çıktık. Temiz. Şu Starship'ten hep bir taneden iyi geliyor diyecektim, gelmedi. Tamam, bu kasa üstünde çok durmayacağım. Ya çok bakiyemiz var ya. Yüksek bir şeyler açsak sanki bir kötü olmaz diye düşünüyorum. İki tane bıçak açacağım ya. Hadi iki tane bıçaktan birini bana normal güzel efsane bir bıçak ver. Ben buradan gideyim abi. İki tane Navaja Knife ve calı bıçak işte ya. Neyi zorluyor? Abi çok kötü batırdın ama. Bak Skin Dice'a geleceksin buradan. Bu üçünü yapıştıracaksın. Tamam mı? Sonra buradan bunu bir 1.1 yapacaksın. 9000'in altında basacaksın. Ve 9000'in üstünde gelip size ne batıracak. Diyecektim ki şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey yok. Sattık abi, biz kârdayız. Ya Red Zone kasasından bir tane yapıştıralım. Çok pahalı kasa çünkü. Red Zone'dan bana bir Asimov vereceksin mi? Ya da hidrofonik de olur bak, hidrofonik de çok iyi. Asimov. Ama ben AWP istemiştim. Ben AWP istemiştim ama. Neyse, sıkıntı değil. Bunu zaten hemen Skin Dice'a atıp oradan katlayacağız. Şöyle 1.2. Yapıştırırsın ya. Yani inanıyorum ben sana. İnanmamam gerekiyordu sana. Allah belanı vermesin. Biz buradan güzel bir bıçak kasasımızı açarız. Yapıştırdık abi bıçak kasamızı. Eğer God Knife falan çıkarsa direkt şeye gideceğim. Stained. Stained çıktı. Ya güzel değil diye biliyorum bu. Çok ucuz. Aynen. Dice'ımızı atıyoruz.
Bir dakika, şu an tırstım. 1.5 yapalım bunu biz. Yapıştır. Bak altında gelir misin? Ya oha ya. Çok çok geldin ya. Ha. Bir tane Raptor. Raptor'dan bana bir güzel bir bıçak ver. Ben onu mükemmel katlayayım. Gidelim buradan. Hadi bakalım. Medusa, Dragonlar ve Knight. Knight. Knight nasıl okunuyor lan bu? Kaycan mı? Beyler. Çok güzel. Bir dakika lan. Zaten 130 vermişiz. Ben de çok sevindim bir de. 1.2. Hadi. Bak. Batacağız. Hissettim bunu aynen. Belliydi ya. Ya şu an 75'imiz kaldı. Yine batıyoruz, yine batıyoruz, yine batıyoruz. O yüzden covert'ımıza gidelim. Lan bu covert değil. Kaput şurada. Aynen covert burada. Beşli covert'ımızı yapıştırıyoruz. Ve sen bana buradan AK-47 Vulcan'ımı veriyorsun. Ben onu upgrade'e gidip manyak bir şekilde batıp çıkıyorum. Nasıl? Güzel değil mi? Yani şunu vereceksin. Peki. 43. Tam 43 verdim. Peki benim bu 43'ü şuradan gelip 1.1 katına basıp bundan yükseğini basıp ya yok artık ama. Ya ondan da düşük vermezsin ya. Yani çok acayip bir kasasın. Ya bir sistemsin pardon. Bak bundan 5'li yapıştırdım, tamam mı? Sattım. Gidiyorum. Bir tane bundan açıyorum. Sonra bunu geliyorum. Buradan Skin Dice'a atıp 3 diyorum. 3 diyorum pardon. Aynen. Bunun altında vereceksin. İnanıyorum. Gözümü kapattım. Bu Allah cezanı ya. O kadar da gaza gelmiştim ha. 65'e geri çıktık. <clears throat> Çıktık mı çıktık yani doğrusu. Şu kasadan bir tane yapıştır ve tamam. Beyler şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları alacağım. Skin Dice'da iki katına basacağım ve 2 euromuz kalacak. Hazırsınız. Tamam tamam tamam, çok iyi. Sonra seni geliyoruz 1.2. Aşağı veriyoruz. Tamam. 74'ümüzü aldık. Yüksek. Tamam. Eğer sen 0 gelmediğin sürece zaten aldık. Tamam, çok iyisin. Safari Mesh'ten 91'e geri çıktık. Neyle başladık? Neyle çıktık? Tamam. Sat bunu. Tertemiz. Hadi bakayım. Bu 0.70'i 50 katına.
Ya abi bir an vereceğim diye var ya kafayı yiyecektim ha. Sandalyeyi de kırdık ama. Tamam. Senden açıyoruz ve sen beni katla. <laughs> Ya biliyorum abi içimde. Yani bilmiyorum. Biliyorum ya, biliyorum ya. Böyle bir şey olacağını çok iyi hissetmiştim. Yapıştır. Bu ne oğlum? Bundan değil. Bu sefer de UFO'dan güzel bir şey versen. Yok vermezsin. Bir daha ver. Yok tamam. Artık şansımız gitti burada. Sen ikisini gel. Bak buradan abi 50'yi alıyoruz, tamam mı? Buna basıyoruz. 9070, 770. Okey bak şansımızı burada harcadık ya. Ya bütün şeyi içine şey ettik. Buradan bunu açıyoruz ve beyler taktik mi bulduk biz? Biliyoruz. Bak beyler düşük bütçeyle nasıl katlanır? Vol 3. <laughs> Biliyorum abi biliyorum. İçimden geliyor hani. İçimden gelmese böyle ciddi konuşmam ama yani içimden geliyor. Hemen şuradan 14'ümüzü 1.5 katına atıyoruz. Ve 3000'den yüksek gelecek diyoruz. Ve güzelce 22 euromuzu alıyoruz. Sonra bu 22 euromuzu aldıktan sonra buna tıklayıp 7000'den aşağı gelecek diyoruz ve 7000'den yukarı geliyor. Bakın izleyin. Evet. Artık güzel bir silahımızı alıp buradan gidelim. Ya kanka bak. Benim <laughs> içim temiz, tamam mı? Yani güzel bir silahımızı ya inandığımda çıkıyor. Hani bak şimdi mesela bundan çıkarsa beni yani çıkmayacak abi. Bu üçünü geldikten sonra bunu bir 100 katına atıyoruz. 100 katına atıyoruz. Hatta abartmayalım. Bence de abartmayalım. 10 katına atalım ya bunu. Bir şey olmaz bence. Yani ortada kaldı. Sıkıntı değil. Verdin değil mi? Verdin değil mi? Tamam abi çok düşük oynuyoruz. Bir tane daha açalım şundan. Seni bir kontrakta atalım. Kontraktan animasyonu çok uzun diye şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Uzun sürüyor çünkü. Bakalım ne gelmişsin. Tamam sat. Bunu bas. Neon sürücümüzü al. Tamam peki. Ya artık yüksek kasalara gidelim. Böyle küçük küçük nereye kadar ya? Böyle covert. Tam beşli. Dörtlü. Dörtlü covert. F5 lan. Ne çıktı acaba? Acaba. Bunlar çıkmış. Sat sat. Lan bir dakika ben niye satıyorum bunları? Şunu sat bir de şunu sat. 10 euromuzu alıyoruz. İki katına les olarak atıyoruz ve 20 euromuzu alıyoruz. Bak iyi izle. Tamam çok güzel aldık. Ya abi bugünkü açılımımız da bu kadar mı olsa ya? Şunu da açalım. Güzel bir şey çıkarsa direkt şey atarız. Skin Dice'ı atıp oradan kaçarız. Çünkü çok uzun olacak video.
Ve tabii ki de eldivenimizi almıyoruz. Bir dakika lan. Abi kaydı sandım var ya, 10 tane şey. Şuradan çıkanı da bir skin dice atalım. Artık ne gelirse gelsin. 5000 üstü. Hot rod'umuzu alıp bırakırız artık. Yapacak bir şey yok. Aynen. Ya tamam, böyle dursun. Elimizde 32 euroluk bir şey kaldı. Battık mı? Battık. Şuradan promo case'ten hızlıca şunu açıp bitiriyorum. Kaç lan? Neyse sat ya, hiç umurumda değil. Çok güzel bir video oldu. Dediğim gibi somecase.com'dan yani Ru'dan mükemmel kasa katlayabilirsiniz. Yani buradan gelip açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani mükemmel bir kasa açılımı oldu. Yani kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.